Bir ismin vardı senin, anlamadan taşıdığın, kabullendiğin ve ben bu muyum diye hiç sormadığın. Oysa isim kaderin ilk dizesi gibidir. Bazılarınınki kırık bir efsane, bazılarınınki duadır. Kimi savaş gibi taşır ismini, kimi de sessiz bir çığlık gibi. Bazı isimler kısılmış sesler gibidir. Bazıları ise baştan sona bir unutuluş.
Günaydın Tarçın. Günaydın Dalga. <laughs> Dur, dur yapma, dur. Ha, eyvah geç kaldım. Bugün prova yapacaktım ben.
Yatağından jet gibi fırlar, saçlarını hızla düzeltir, evin içinde koşturur. Midyeden yapılmış tabaklardan ağzına bir şeyler atıştırır, o sırada gözü istiridyeye ilişir. Aynı şekilde durmaktadır.
Sana da günaydın derdim ama hiç güne aydınlanmış biri gibi durmuyorsun. Niye bozuldun sen anlamadım. Dün güneş gibiydin, buraya gelince karardın kaldın. Galiba ben seni eve taşırken bir yere çarptırdım. Yani kırıldıysan kusura bakma ama bu kırgınlığı da fazla uzatmayalım artık. Ne dersin? Neyse, ben şimdi provaya gidiyorum. Dönüşte Kılçık'a uğrarım, birlikte geliriz, o anlar böyle işlerden.
Deniz kızı uzaklaşırken kayaların ardında üç silüet belirdi. Ürkütücü bir mürekkep balığı, zehirli bir deniz anası ve her yanından kıvılcımlar saçan bir elektrik balığı.
Bu kadar uğraştık, Gede de istiridyeyi bulmayı başardı.
Üstelik beni evine taşıdı. Cesarete bak.
İçinde ne olduğunu bilmiyor ki.
Prova yapacağı yer tenha, tam bize göre. Orada ikna edici bir konuşma yaparız. Midyeyi derhal evinden çıkarır.
Bu fırsatı kaçırırsak patronlara hesap veremeyiz.
Deniz kızı önce Kılçık'ın atölyesine uğradı. Büyük bir masanın üstünde çeşitli deniz malzemelerinden yapılmış aletler vardı. Tamamlanmamış çizimler her tarafa dağılmıştı. Kılçık'a heyecanla kocaman ışıldayan bir istiridye bulduğunu, onu eve taşıdığını ama kabuğun artık hiç parlamadığını anlattı ve yardımını istedi. Herhalde istiridyeyi açmak ve bozulan yeri tamir etmek gerekiyordu. Kılçık bütün hikayeyi baştan sona merakla dinledi ama düşünceliydi.
Ha, içinde ne olduğunu bilmediğimiz bir şeyi açmak. Hiç güvenli değil. Ama seni yalnız bırakacak değilim. Dönüşte uğra da beraber gidip bir bakalım nesi varmış senin şu istiridyenin.
Tamam, uğrarım. Sen yaparsın eminim. Çok teşekkürler Kılçık.
Ben olsam bu saatte oraya tek başıma gitmezdim. Hele bir de evimde yanıp sönen bir istiridye varsa çok daha dikkatli olurdum.
Kestane Meydanı şenlik zamanlarında Mavistan'ın en gözde merkezlerinden biri olurdu. Okyanusun dört bir yanından gelen canlılara ev sahipliği yaparken bütün ihtişamıyla parlardı. Deniz Kızı bu meydanın akustiğine hayrandı ve şarkı söylemek için sık sık buraya gelirdi. Ama şenliklerin dışında bu meydan pek uğranılan bir yer değildi. Çünkü denizin karanlık figürleri bu çevredeki kayalıklarda yaşardı. Yarın büyük gündü. Burada dev bir sahne kurulacaktı. Mavi Yengeç grubu finalde bir konser verecek, Deniz Kızı da onlara eşlik edecekti. Bu yüzden güzel bir prova yapmalı, sonra da eve dönüp dinlenmeliydi. Ve tabii istiridye parlatma operasyonu da vardı. Deniz Kızı tam şarkıya başlamıştı ki karşıdan üç silüet belirdi. Gölgelerin içinden süzülen bu figürleri daha önce hiç görmemişti. Ama pek de dost canlısı oldukları söylenemezdi. Ürkütücü bir şekilde yaklaşarak konuşmaya başladılar.
Günaydın deniz kızı. Ne kadar erkencisin böyle.
Belki de evdeki yeni misafirimizi de duyamamıştır.
Evinde sana ait olmayan bir şey saklıyormuşsun küçük adım. Onu derhal ait olduğu yere geri götürmelisin.
Deniz Kızı bir adım geri çekilir, gözleri büyür. Sesi biraz sertleşir.
Siz benim evimdeki istiridyeyi nereden biliyorsunuz? Hem ben onu saklamıyorum ki. Buldum, eve getirdim. Geri götürmeye de hiç niyetim yok.
Üstüne vazife olmayan şeylerle ilgilenmekten vazgeç. Yoksa sadece senin değil, bütün Mavistan halkının başı derde girecek.
Mürekkep balığı tehditkar bir şekilde yaklaşmaya devam ederken bir anda üzerlerinde bir gölge belirdi. Tepeden süzülerek inen benekli dev bir vatoz gövdesiyle onların arasına girdi. "Dağılın!" diye bağırdı ve kuyruğunu sertçe savurdu. Karanlık tipler panikle gözden kayboldu. Deniz Kızı olanları şaşkınlıkla izliyordu.
Siz kimsiniz?
Benim adım Benek.
Beni kurtardığınız için teşekkür ederim Bayan Benek. Ama siz benim burada olduğumu, bunların bana yaklaştığını nereden bildiniz?
Benim her yerde gözüm kulağım vardır. <laughs> Ama senin yok. Bu yüzden dikkatli olman lazım. Bir daha böyle tenha yerlere tek başına gelme Lara.
Ve hiçbir açıklama yapmadan hızla gözden kayboldu. Deniz Kızı olduğu yerde kala kaldı. Hem yaşananları hem de duyduğu bu yeni ismi anlamlandırmaya çalışıyordu.
Lara mı? Benim adım Lara mı?
Ama kader bir ismin gölgesi altında yazılmaz. Kader sana seslenildiğinde nasıl cevap verdiğinle yazılır. Eğer bir insan kendi isminden daha büyük bir şeye dönüşmek istiyorsa, içinde bir şeyler değişmelidir. Bunun yolu bazen bir acıdan, bazen bir aşktan, bazen bir çatışmadan, bazen de bir sırrı öğrenmekten geçer. Prova bitmişti ve Kılçık'la beraber eve gidiyorlardı. Yolda Yastık da onlara katıldı. Deniz kızı olanı biteni heyecanla anlatırken onlar da merakla dinlediler.
Tam bir çeteydiler. Biri zehirli, biri elektrikli, biri de karanlık saçıyordu. Ama o vatoz tam zamanında geldi. Ve biliyor musunuz benim bir adım varmış. Lara'ymış benim adım. Bayan Benek öyle dedi.
Hiç tanımadığım biri, Bayan Menek, gelip sana öyle dedi ve sen de hemen kabul ettin, öyle mi? Senin adın Deniz Kızı bir kere.
Ama çok güzel bir isim bu. Sanki evvelden beri böyleymiş gibi sevdim bu adı ben. Ve Bayan Benek de çok nazik biriydi. Anlaşılan bugün şanslı günümdeyim ben. Hem bir adım oldu hem de bir koruyucu melek buldum kendime.
Ay bayıldım, çok güzel. Lara! Bak seslenirken de çok eğlenceli oluyor.
Neyse, siz isim çalışması yaparken ben şu istiridye bir bakayım nesi varmış.
Bence açmayın. İçinden ne çıkacağı belli olmaz. Belki gözleri olan bir şeydir.
Gözleri olmasa daha mı iyi? Gözsüz bir şey mi olur?
Kıkırdamalar arasında Kılçık mercan tornavidasını aldı, kabuğu dikkatle yoklamaya başladı ama büyük kapak kendiliğinden açılıverdi. İçi karanlıktı. Ortada sadece kocaman kapkara bir inci duruyordu. Ne bir ışık ne bir parıltı. Öylece baktılar.
Bunun bembeyaz olması gerekirdi.
Ben size dedim, açmayın dedim. Belki de lanetlidir bu inci.
Muhtemelen bozulmuş. Işık vermemesine şaşmamalı. Korkarım bir daha asla ışıldamayacak.
Bozulmuş mu? E böyle kapkara mı bırakacağız bunu?
Evet, ama istersen onu istediğin bir renge boyayabiliriz. Hem evine renk katar. Hem de biraz senin hayal ettiğin gibi görünür en azından dış kısmı.
Deniz kızı hayal kırıklığını belli etmemeye çalıştı, gülümsedi.
Tamam. Başka çare kalmadı. Madem artık ışık vermeyecek, bari yüzeyini parlatalım. Şenlikten eve dönerken boya alırız, beraber boyarız, olur mu?
Şenlik günü gelip çattı. Deniz kızı hazırlıklarını tamamladı. Muhteşem bir sahne kostümü vardı. Evin içinde keyifle dolaşan Tarçın ve Dalga'ya birer öpücük yollayıp kapıya yöneldi.
Gidiyorum çocuklar, sahne beni bekler.
Çıkarken dönüp İstiridye'ye de göz kırptı.
Bana şans dile.
Kapıdan yavaşça çıktı, süzülerek evden uzaklaştı. Midyenin içinden belli belirsiz çok hafif bir ışık süzüldü. Tarçın ve Dalga gidip kabuğun üzerine oturdu ve keyifle oynamaya başladı.
Bu yıl 59.sü düzenlenen geleneksel kestane şenliklerine hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Umarım eğleniyorsunuzdur. Şimdi hepinizin heyecanla beklediğiniz o an geldi. Huzurlarınızda Mavi Yengeç Orkestrası ve muhteşem sesiyle güzeller güzeli deniz kızı Lara.
Bazen bulut üstünde hayat, biraz düş, biraz da hayal. Burada bulmacanın eksik parçası, burada elmanın kayıp yarısı. Doldu yarınların bomboş sayfası, paylaşılmalı acısı tatlısı. Yerlere göklere, gönülden gönüllere doldu aşkın sesi. Gözleri gözlere, bedenleri ateşe sardı aşkın sesi. Bir gün birisi seni bambaşka bir gözle görmeye başlar. O kişi bir öğretmen, bir yabancı ya da sessizce seyreden biri olabilir. Çünkü o senin içindeki gerçek ismi fark etmiştir. Ve der ki, sen başka bir şeysin. İşte o mucizevi andan itibaren insan gerçekten kendisi olmaya başlar. Konser sona erdi. Deniz Kızı ve Kılçık birlikte eve döndüler. Kılçık yanında bir boya kutusu getirmişti.
Evet Lara, bu konser uzun süre gönüllerden silinmez artık. Herkes şarkılarına hayran kaldı. Dansçı Yunuslar bile gelmişti.
Benim için de unutulmaz bir gün oldu. Şarkılarımın dilden dile dolaşması kadar beni mutlu eden bir şey yok. Şimdi bu moralle benim şu istiridyeyi de bir renklendirelim bakalım.
Kılçık fırçayla midyeyi boyamaya başladı. Ama fırçayı sürdüğünde boyalar kabuktan süzülüp yere damlıyordu.
Ama bu boya tutmuyor ki. Ver bir de ben deneyeyim.
Lara fırçayı aldı, tam sürecekken midyenin kenarlarından ince ışık çizgileri süzülmeye başladı. Ve sonra bir ses duyuldu.
Benim zaten bir rengim var.
Kılçık fırçayı düşürdü, Lara dona kaldı ve sonra midye tekrar karanlığa gömüldü.
Yerlere göklere.